Kırmızı şıklığı diyelim. Harika gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün de Kafa Radyo'nun gecesi. Neler söyleyeceksiniz? Hem kırmızılar için hem de gece için.
Kırmızı için bir şey söylemeyeceğim, içimden geldi giydim de. Kafa Radyo'nun bu gecesinde olmak tabii ki çok tatlı, çok şeker. Yarın da konser var malum Ülker Arena'da.
14 Şubat hazırlığı diyebilir miyiz buna kırmızıya?
Yani bunu soracağınızdan emindim. <laughs> Değil.
<laughs>
<laughs> Değil, denk geldi diyelim. Yarın da konser var malum dolayısıyla.
Çok büyük bir konser. Çok hazırlandınız biliyoruz efendim.
Evet, büyük konser. Evet, bayağı da böyle bir, evet biraz da değişiklikler yaptık falan.
Ondan biraz bahsedelim.
O yüzden aslında biraz da şey, yani hakikaten bir görmek, bir sarılmak, bir ellerini sıkmak burada ve onlarla birlikte olmak için geldim. Fazla da kalamayacağım. Kaçacağım çünkü uyumam lazım biliyorsunuz. Ses uykuyla dinleniyor.
Efendim sizin bütün hayranlarınız, sevgiliniz. Yarın kaç bin tane sevgiliniz olacak orada?
Vallahi hiç fena değiliz. Çok şükür diyelim. Hamdolsun diyelim. Ben öyle şeyleri zikretmeyi sevmiyorum. Çünkü ben eski ekolden geldiğim için hep benim <laughs> kendini medetmeyi sevenlerden değilim. Ama çok şükür her şey yolunda, çok güzel. Çok mutluyum.
Sıla Hanım, sahnede sizi en çok ne heyecanlandırır?
Sahnede olmak, yeni şarkılar çalıyor olmak. Mesela yarın için çok heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım? Çünkü yeni bir repertuar, alışa ettim repertuarı. Yeni bir sahnemiz var. Sahnemizi değiştirdik. Bütün her şey değişti yani. Dekor, ışık, şu bu falan filan. Çok hazırlandık, güzel prova yaptık. Biz çok çalışıyoruz işimize, çok emek harcıyoruz, çok gayretliyiz.
Oğlum ters uçta kaldım lan.
Dolayısıyla onu sergileyecek olmak mesela bu, beni çok heyecanlandırıyor.
Yeni repertuarda kaç tane İlker Kaleli şarkısı var efendim?
<laughs> Yeni repertuarda halihazırda sizin bildiğiniz iki tane şarkı var. Biri mesela, biri Kapkara, birlikte yazdığımız. Ama yenileri yolda.
Efendim aslında 14 Şubat'ın en talihli ismi de diyebiliriz. Sevdiğinizle birlikte aynı sahnede aynı yerde de olacaksınız aslında baktığımız zaman.
Vallahi İlker gelir mi yarın bilmiyorum. Biz öyle pek klişeleri aldırmıyoruz.
Yalnız bırakır mı efendim sizi?
Yarın bence yalnız bırakmaz.
<laughs> Bilmiyorum vallahi. Gelecek misin yarın dedim. Çıkmadan evvel dur bakayım yarın olsun bakalım dedim.
O zaman kesin bir sürpriz hazırlığında diyebilir miyiz?
<laughs> Ya bizim aramızda böyle aslında bu tip takvime saplanan klişelerden pek yok açıkçası. Biz bize özel günleri ve hatta her günü çok önemsiyoruz. Dolayısıyla yarın için öyle özel bir şey planlamadık açıkçası. Öyle hediyeler falan da planlamadık.
Biz de şunu duyduk efendim. İlker Bey size sürpriz yapmayı çok seviyor aslında bildiğimiz kadarıyla.
Sever, çok sever.
Yarın da işte bizim de aklımıza o geldi. Acaba size söylemeyip özel bir sürpriz hazırlayabilir mi? Sahnede size şoku yaşatabilir mi?
Yani herhalde beni o kadar şoka uğratmaz. <laughs> Sanmıyorum ama ona sormanız lazım, bilmiyorum.
2025 yazı da yine 2024 yazı gibi mi geçecek Sıla Hanım? Konserden konsere koşacak mısınız?
Koşacağım.
Nasıl? Program nasıl?
Ben koşturmadan duramıyorum. Rahat edemiyorum. Evde de ben yani kanepeye oturduğum saat aralığı çok azdır benim yani. Ben seviyorum ayakta olmayı, hareket etmeyi, koşturmayı, çalışmayı.
Çok dop dolu bir haftadan geliyorum mesela. Acayip dün stüdyodaydım, 2 gün önce provadaydım. Her gün sokaklarda bir yerlerden bir yerlere koşturuyorum aslında. Çok da memnunum.
Bu yıl diğerlerinden fazla olacakmış Avrupa ve Amerika konserleri, doğru mudur?
Avrupa konserlerimiz var. Evet, Nisan'da başlıyoruz Avrupa turnemize. Ancak sonbaharda devam edeceğiz. Yani ikiye böldük diyebilirim. Amerika evet konuşuyoruz ama 2025'in neresine odaklanırız bilmiyorum. Henüz daha saptanmış bir tarih yok yani. O yüzden size net bilgi veremem.
Son bir soru efendim. Özdemir Erdoğan'ın Zeki Müren'le ilgili sözleri. Kendisini Türkiye'ye atılmış atom bombası olarak nitelendirdi Özdemir Erdoğan. Katılıyor musunuz? Duydunuz mu bunu?
Aa, duymadım, ilk defa sizden duyuyorum.
Yani özellikle LGBT akımının öncüsü olduğunu iddia etti efendim kendisi.
Şimdi bunlar süper hassas konular. Ben bir Zeki Müren hayranıyım. Evimde posterini çerçeveletecek kadar.
Evet.
Özdemir Erdoğan çok iyi bir müzisyen. Çok kıymetli biri. Onların arasında olanı bilemem. Ben çok büyük bir Zeki Müren hayranıyım. Başka hiçbir şey söyleyemem. Hele ki böyle işin içine bu LGBT'ler falan filan. Yani bunlar çok hassas ve benim de sinir olduğum konular. Ben aşkın bir ataması, aşkın bir cinsiyet ayrımına taşıdığını düşünüyorum açıkçası.
Talihsiz buluyor musunuz açıklamaları?
Duymadım, sizden duyuyorum ilk defa. İçeriğini bilmiyorum. Dolayısıyla içeriğini bilmediğim için yorum yapamıyorum şu anda.
Sıla Hanım saçlar da çok güzel. Biraz daha kesilmiş gibi geldi bize ama.
Topladım.
<laughs>
<laughs> Topladım.
Ama harika gözüküyorsunuz efendim.
Teşekkür ederim. Çok
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Çok
Çok
Hoş geldiniz
mersi.
sağ olun.
tekrar. Sağ olun.
Teşekkür ederim.